Merhabalar, ben Grafik Tasarım Bölüm Koordinatörü Profesör Doktor Erol Kılıç. Sevgili öğrenciler, yaşadığımız çağda teknolojinin getirdiği imkanlar bize yeni eğitim modelleri ve fırsatları sunmakta, biz akademisyenleri daha kısa zamanda, daha az masraflı ve daha etkin eğitim modelleri üzerinde düşünmeye sevk etmektedir. Uygulamalı derslere sahip olan Grafik Tasarım Bölümü açık öğretim ön lisans programı da bu amaçla açılmış ve eğitim vermeye devam eden bir bölümdür. Bölüm dersleri birbirinden değerli, alanlarında uzman akademisyen hocalarımızın hazırladığı video dersler ve zenginleştirilmiş Z kitap vasıtasıyla verilmektedir. Z kitaplarımız son derece zengin içeriklere sahip olup video linkleri, görseller ve açıklayıcı bilgilerle desteklenmiştir. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi ekip olarak daha iyiyi nasıl oluştururuzu sürekli araştırıyor ve programları geliştirmek için çaba sarf ediyor. Bilindiği üzere teknoloji çok şeyi değiştirdiği gibi tasarım sektörünü de değiştirmekte ve değiştirmeye devam etmektedir. Artık birçok tasarımcı evden freelance çalışarak kendinden çok uzak şehirlerde müşteri bulabiliyor ya da dünyanın başka ülkelerinde yaşayan uzak ekiplere dahil olabiliyorlar. Uzaktan iş imkanlarının giderek arttığı bir sektörde iyi ve kaliteli tasarımcıların yine uzaktan ve açıktan eğitim alan elemanlar olacağı düşünülerek bu program geliştirilmiştir. Grafik tasarımı ön lisans programını tamamlayan öğrenciler şu temel niteliklere sahip olurlar. Grafik tasarımı alanında edindiği bilgileri daha üst eğitim süreçlerinde veya farklı bir alan disiplinleriyle ilişkilendirerek aktif olarak kullanabilirler. Grafik tasarımı alanı ile ilgili teori ve uygulama bilgilerini amacına uygun şekilde kullanabilirler. Grafik tasarımı alanının gerektirdiği temel bilgisayar grafik tasarım programlarını, bilişim ve iletişim teknolojilerini kullanabilir ve tasarımlar yapabilirler. Öğrendiği bilgileri yaşam boyu çalışmalara yansıtma beceri ve bilgisini kazanırlar. Tüm derslerin ara, final ve bütünleme sınavları bilgiyi ölçmeye dayalı test şeklinde yapılmaktadır. Programdan mezun olan öğrenciler ön lisans diploması alarak marka iletişimi ön lisans mezunu unvanını alırlar. Programdan mezun olanlar reklam ajansları, basın yayın kuruluşları, televizyon kanallarında görsel tasarımın kullanıldığı bütün alanlarda iş bulabilmektedirler. Ayrıca ulusal ve uluslararası düzeyde giderek büyüyen ticaret hacmi, piyasaya yönelik etkili tanıtım ihtiyacını günden güne artırmakta, grafik tasarımcılar için giderek genişleyen iş alanları oluşturmaktadır. Program mezunu bir grafik tasarımcı freelance çalışabileceği gibi aynı zamanda şu sektörlerde istihdam edilmektedir. Kamu ve özel kuruluşlar, matbaa ve basın şirketleri, grafik tasarım firmaları ve atölyeleri, reklam ajansları, web tasarım firmaları, internet ve bloglar, film, dizi film ve iki D ve üç D prodüksiyon şirketlerinde çalışabilirler.